Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş günlerden Tuzla Bit Pazarı. Bugün Tuzla Bit Pazarı'na geldik. Bakalım bizi ne sürprizler bekliyor.
Buyurun.
Tepsi ne kadar abla? O Kıbrıs tepsisi.
yüz elliden yardımcı olurum.
yüz elli lira. Hı hı.
Hemen getireyim.
Siz şey mi, YouTube musunuz?
Ha, YouTube'a koyuyorum değil mi? Siz her hafta açıyor musunuz?
Evet. Sabit her hafta.
Her hafta açıyorsunuz.
Cumartesi, pazar her hafta var.
Numaranız var mı? Belli bir numaranız, tezgah numarası?
Yok, yok, sabit buradayım yani.
Ha, yok. Ha, sabit buradasınız. Bazen numara veriliyor çünkü tezgahları.
He, bilmiyorum, veriliyormuş ama biz sabit olduğumuz için.
Kristaller ne kadar ablacığım?
üç yüz, iki yüz, yüz.
iki yüz. Çok uygun. Fiyatlar çok uygun.
Ben de çok uygun da e, bazıları çok pahalı satıyor ama yine de alan oluyor yani, buna bile pahalı diyorlar.
Evet. Evet.
Yani insanı bit pazarı olduğu için.
Yok yok, pahalı değil abla.
De bit pazarı olduğu için biraz şey yapıyor, ucuz arıyorlar, çok beleş arıyorlar ama yok yani.
Pantolonlar ne kadar?
Ne pantolonlar yüz lira, yetmiş lira, altmış lira ama A kalite pantolonlar, hiç böyle şey ikinci el değil.
Pantolonlar? Aha. Evet. Çantalar, cüzdanlar nasıl?
ellişer liradan ver, veriyorum onları da.
ellişer liradan veriyoruz.
Şu tülbentler bile yirmişer lira yani, düşünün.
Evet. Çok uygun.
Hı hı, çok uygun ben.
Adınız neydi abla?
Ebru.
Ebru ablaya bekliyoruz. Tamam.
Teşekkür ederim. Benim eşim e, akciğer kanseri tedavisi görüyor.
Siyah
Ha, öyle mi? Geçmiş olsun.
Biraz da masraflı, o yüzden böyle yardımcı oluyorum yani.
Ha, evet, evet.
Mecburen tedavi süresince.
Evet, evet. Tamam.
Öyle.
çay bardaklarımız.
Peluş oyuncaklar ne kadar?
Valla kediler iki yüz lira abi.
Kediler iki yüz.
Ee, bunlar iki yüz, bu iki yüz elli.
iki yüz elli.
yüz elli, iki yüz, şunlar üç yüz, şu üç yüz.
üç yüz.
Şunlar iki yüz elli.
Tamam ablacığım.
Şu yüz elli.
Hı hı.
Şunlar yüz.
yüz. Evet.
Öyle.
Tamam.
Fazla
Mutfak çakmakları ne kadar abla?
elli lira abi.
elli lira. Hı hı.
Altı tıklayı yirmi lira.
Bu yapma çiçekler ne kadar abla? Güller
iki yüz lira, yüz elli lira, yüz lira.
değişiyor.
Evet, mesela şunlar, şunlar iki yüz lira, şu elli lira, şunlar yüz lira, şu da yüz lira, şunlar yüz elli lira. Yani yüz liraya da bırakıyoruz abi.
Var mı yapıyorum dayı?
Bunlar
Bunlar çok bak tavsiye ederim sana dayı bunu.
bu şey temizliğiydi. Bu kaç diyorsun?
Evet. Bu doksan lira, bu yüz lira.
Bu kemer delme seti ne kadar abi?
üç yüz elli.
iki yüz elli olur.
üç yüz elli.
Evet, piyasa fiyatı normalde sekiz yüz elli lira.
sekiz yüz elli lira. Sizde üç yüz elli lira.
Biz de üç yüz elli ama üç yüze kadar bırakıyoruz.
iki yüz, iki
Hı hı.
yüz yetmişe kadar bırakıyoruz dayı.
Bunu kaç lira diyordun?
yetmiş, doksan,
seksen, yüz elli. Hı.
yüz, yüz doksan, ee, iki yüz, iki yüz altmış lira.
iki yüz, iki yüz lira olur diyorsun.
Şuna. iki yüze kurtaralım ya. Hadi. Hadi on lira almam, iki yüz elli olsun.
Sifte atarsınız artık.
Efendim?
Bir de sifte atarsınız artık. Bir şeyler alırsınız yani.
<laughs> Bakalım. Süpürge ne kadar?
Ee, o yedi yüz elli lira.
Hı hı. Araç süpürgesi herhalde değil mi?
Sıfırdır. Sıfırdır, evet. Ben bir kere denemek için kullandım kendi arabamda, o kadar.
Evet.
Şöyle şekerliklerimiz var. Bunlar da çok orijinaldir.
Hı hı. Bunlar çeyizlik gibi sanki ya.
Gibi. Yani hediyelik aslında.
Değil mi? Evet.
Hediyelik.
Mumlar ne kadar?
Mumların tanesi elli lira.
elli lira.
Hı hı.
Evet.
Burada da takılarımız var. İşte tesbihler, işte kolyeler, küpeler.
Hı. Onlar mevlüt için falan herhalde. Öyle yapıyorlar ya genelde.
Yok, hayır. Yok yok hayır. Biz bazı artık biliyorsunuz tesbihleri millet boynuna kolye yapıyor.
Evet.
Ee, o şekilde alıyorlar.
Bu kristal şamdan ne kadar?
Bunun fiyatı da beş yüz lira abi.
beş yüz lira.
Hı hı.
Hı hı.
Bu iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira.
Hı hı.
Çiçekler ne kadar?
Hangi bunlar mı?
Yapma çiçek herhalde. Şu, şunlar, şunlar.
Yok, bunlar canlı. Hayır. Bunlar mı? Bunlar çiçek değil.
Ha, yapma çiçek.
Bunlar şey, e, kurdele gibi kullanabilirsiniz bunları.
Ha, kurdele olarak.
Bunların tanesi otuz lira.
Evet.
Hot Wheels, Matchbox, Jordi. O mu? Vallahi onu Hot istiyorlar da ben yazısını göremedim.
Bunların fiyatları nasıl abi?
Hangisi abi?
Bunların öndekileri.
Ha, burada yirmi beş değişiyor.
Değişiyor herhalde.
Hepsi değişiyor.
Değişiyor. yirmi beşten başlıyor.
yirmi beşten başlıyor. Burada Çin malı da var. Şurada ee, Çin malı yok. Hot Wheels marka olarak.
Hı hı.
Matchbox bir de Jorge modelleri var.
Orijinaller yani. Hı hı.
Onlar da ne oluyor? Ee, şu anda seç beğen al elli T L yaptık onu.
Hı hı.
Tabii müşteri isterse daha değişik modellerimiz de var.
Var. Evet.
Diğer modelleri, diğer kas modelleri topladık.
Hacı Murat yedi yüz lira yazıyor değil mi?
Evet. Tamam abi. Geç. Tamam. Beklerim.
Bunlar elliden başlıyor diyorsunuz değil mi?
Yok, burayı elli yaptık abi.
elli yaptık.
Yani o da neye özel?
Komple.
E, karne gününe özel.
He, doğru.
elli yaptık.
Evet.
Yani bizim de çorbada tuzumuz olsun, hem sirkülasyondan kazanalım.
Evet. Tost makineleri ne kadar abi?
Tost makineleri abi dört yüz lira, altı yüz lira.
Çalışıyor.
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 Test ediyoruz. Müşterileri o şekilde veriyoruz.
Düdüklü tencereler nasıl fiyatları?
Düdüklü tencere bu elektrikli düdüklü tencere, hem düdüklü tencere hem normal elektrikli Simmo'nun kendi hafızası var.
Elektrikli.
Ayarlı bir sistemdir bu.
He,
Şuradan göstereyim. Hazır programlar var içerisinde.
he, anladım.
Bunlar göstergeli, dijital göstergelidir.
Göstergesi var yani.
Bunlar yeni nesildir.
Hı hı.
Bunlar eski klasik düdüklü tencere. Buharlı pişiricimiz var.
Evet.
Kendi suyunda, kendi buharında pişiyor.
E, masa lambaları ne kadar?
Masa lambaları yüz elli lira.
yüz elli lira.
Ampulü dahi üstünde.
Hı hı. O Histon saat ne kadar?
yüz elli lira antika pillidir.
Pilli herhalde değil mi? Pilli.
Antika bir saattir bu.
Hı hı. Evet.
seksenli yılların saati. Yeni nesil oto yıkama makinesi.
Oto yıkama makinesi. Bunun fiyatı ne kadar?
Bu bin sekiz yüz lira çift bataryalı.
Çift bataryalı.
otuz beş bar basar. Teknoloji, yani teknolojinin son sistemi bu abi.
Ne ararsan var diyorsun yani.
Aynen abi.
Evet.
Sırf yıkama olarak düşünmeyeceksin abi.
Hı hı.
Ee, bağ bahçeni sula, ilaçlama yap.
Sulama için değil mi?
Her şekilde de kullanabilirsin.
Ne kadar abi bu?
bin sekiz yüz lira abi.
Kahve makineleri nasıl?
Kahve makineleri hepsi de çalışır.
Onlar da çalışıyor herhalde.
beş yüz lira fiyatları var.
beş yüz lira fiyatları.
Şöyle elektrikli olanlar var.
Hı hı.
Çeliktir bunlar da. Bunlar da iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira. Evet.
Bu ne işe yarıyor abi şu?
Ya bu C N C ile alakalı gönye alma makinesi.
Hmm.
Yani çap ve gönye alıyor.
Çalışıyor mu peki?
Çalışıyor.
Hmm.
C N C bilen insan daha net kullanmasını bilir.
Onun fiyatı ne kadar?
O da iki yüz lira.
iki yüz lira. Burada çok kaliteli el aletleri var. Mengene iki bin lira.
Mavi anahtarlar altı yüz lira. Abi kılavuz takımı ne kadar mavi? bin lira. Havan ne kadar abi? Havan ne kadar? Havan? sekiz yüz lira.
Yok dedin sen.
Ben dedim.
Evet.
Ya Yusuf. Al al para ver.
Az daha ver ya.
beş yüz daha versene. Buna iki yüz elli dedi ama güzelmiş.
Hangisi abi? Hoş geldin.
Abi buna iki yüz elli demişsin de en son ne olur diyecektim.
Evet. Olur olur abi ya.
Olur o olur yani.
Evet, gece oraya.
iki yüz olmaz mı?
iki yüz otuz olur abi. Akşam pazarı. iki yüze bana gelişi var onun abi ya.
Peki.
Aldığın fiyatı var, al abi al.
iki yüzü alayım istiyorum.
Al.
Tamam abi.
Aldığımız fiyatı para kazanma akşam pazarı.
Aldım ben onu, şöyle koyayım.
Tamam. Başka bir şey lazım mı?
Parasını vereceğim şimdi. Bakayım bir. Mengene de güzelmiş ama bin iki yüz dedin değil mi mengeneye?
Hangisine?
Şuna. Öndeki.
Evet. Onu da kaçırma derim.
Bunlar, bunlar yerli ürün herhalde.
Onlar yerli evet.
Onlar ne kadar?
üç yüz.
üç yüz.
Evet.
Kap bin liraymış. Abla şort ne kadar? yüz liraymış şort. Güzel.
Bu ne kadar abla mont?
Abi o üç bin lira, diğeri bin beş yüz lira.
Bunlar motorcu montu mu yoksa?
Motorcu motorcu mu?
Motorcu montu değil mi?
Evet evet.
Aha. Bu bin lira.
O Trendyol'unki bin beş yüz, bin üç yüz değişiyor.
Hı hı. Gömlekler ne kadar?
Gömlekler yüz lira.
Gömlekler yüz. Pantolonlar?
Pantolonlar üç yüz, dört yüz değişiyor.
Hı hı.
E, orijinal marka ürünler.
Evet.
Yani sıradan o merdiven altı ürünler değil. Hepsi Mavi'nin, Levi'nin, Prada'nın, Beymen'in.
Değil, evet. Belli oluyor zaten yani kalitesi.
Aynen Beymen'in hepsi yani şeyler.
Hı hı. Bunlar ikinci el oluyor değil mi?
Dockers'ın. E, gümrük malları evet.
Gümrük malları. Sıfır olan da var mı?
Tabii içinde oluyor yani etiketsiz, yani bir defa belki kullanılmış olanlar oluyor.
Etiketli. Hmm. Bu ne kadar mesela?
Zara'nın mesela üç yüz lira.
Bu üç yüz lira.
Yani Dockers'ın ürünleri çok vardır. Mavi'nin, Dockers'ın, Prada'nın.
Hmm. Onlar yeni gibi sanki. Hiç giyilmemiş gibi.
Yani temiz ürünler.
Evet.
Ağlarında falan öyle deformesi, yırtığı hiçbir şey yok.
Evet, evet. Oldu abi. bin dokuz yüz elli iki baskısı.
Bir şeyler sergilemek için.
Helikopter ne kadar?
Biz de senin gibi bakıyoruz abi.
Bilmiyorsun değil mi fiyatlarını?
Monitör var.
Şuraya senin dükkan ismi yaz neydi?
Güzelmiş helikopter.
Bir şey yapmış üzerinde.
İçine de sattığı, sattığı ürünleri koyacaksın.
Başka Bunlar ne? Işıklı mışıklı bir şey var.
Işıklı ışıklı ha. İçine ne koyarsan ben de tamam var işte. Sattığım şeyler yok.
Ne?
Sattığım şeyler.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş günlerden Tuzla Bit Pazarı. Bugün cumartesi olmasına rağmen pazara çıktı. Öğlene doğru gittik pazara. Ee, gezerken bunları gördük. Bunlardan ilgili size biraz bilgi vereyim. Bu bin dokuz yüz elli altmışlı yıllara ait bir e, ilaç promosyonu. Gördüğünüz gibi Şuradaki yazılara bakarsanız eski dille yazıldığı belli oluyor. Bu bir kalemlik, ahşap. Güzel bir ürün. Altta pirinç bir detay var. Bu şekilde buna yirmi lira verdik. Bunun içine kalem konuyor. Şöyle bir kamyon ön paneli bulduk. Bu döküm demirden çok şık bir parça. Ee, Rus Maz markasına ait kamyon arması. Bayağı ağır dökümden. Çok şık. Ee, buna esnaf dört yüz lira istedi fakat üç yüz liraya pazarlıkla indik. üç yüze aldık. Bu da güzel bir ürün. Çok şık, dekoratif. Hatta çerçeveletip duvara bile asılabilecek bir ürün. Bunu üç yüz liraya aldık. Şöyle bir anahtarlık aldık. Ee, bu videoda da pazarlık görüntülerini yayınladık. Ee, esnaf buna iki yüz elli lira istedi. Biz bunu iki yüze aldık. sekiz inç büyüklüğünde. Ee, Almanların meşhur markası. Buna maymun anahtarı da deniyor. Bu şekilde çevriliyor. Aslında boru anahtarı bu. Ufak tamirat işlerini yapmakta kullanılabiliyor evlerde. Her evde bulunması gereken bir ürün. Bu oldukça eskilerden atası sayılabilecek bir ürün. Bunu da iki yüz liraya aldık. Çalışır durumda. Şöyle bir ilginç parça aldık. Ee, bu da Batı Alman menşeili. Çalışır durumda cıvalı termometre. Çift taraflı. Ön tarafı bir numaralı, arka tarafta da iki numara yazıyor. Sanırım bu dereceyi göstermek için, santigrat cinsinden dereceyi göstermek için bir termometre. Büro termometresi yazıyor. Belki de bu ofislerde kullanılan termometrelerden. Altı döküm. Burası metal dökümden. Üstü de böyle çok şık zarif. Ee, şeyi de doğru gösteriyor dereceyi. Ee, buna da yüz elli lira verdik. Bizi takip etmeye devam edin. Ee, abone olun. Ee, abone olmak ücretsiz. Ee, videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.